Sen şimdi bilmezsin bendeki seni. Kağıda döktüğüm kelimeleri yüzüne bakarak anlatacak cesaretim olsaydı keşke. Keşke herkese bahar gelirken kış gelmeseydi bana. Çiçekler açarken, güneş tepeden yakarken üşümek de neyin nesi. Yıldızlar kahpece seyreder gibi alaycı geliyor gözüme. Ya uykumun içine eden düşüncelerim, ya dışarıdaki rüzgar. Sanki bir şeylerden haber getirmişçesine. Onu kaybediyorsun, kalk der gibi kapımı sallıyor sanki. İçim öyle huzursuz, öyle delicesine atıyor ki kalbim. Kainat aptallığıma gülüyor da sanki acımamışçasına uyarır gibi. Hayallerim, umutlarım kızıla dönmüş de bir akşamüstü batar gibi. Bir seni seviyorum diyemedim ya, bir nefes elimden kayar gibi.